Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitap konuşacağız. Önümüzde kitap var. Kıymetli Begüm arkadaşım, yol arkadaşım Begüm'le birlikteyiz. Begüm'cüm, sen kendini tanıtır mısın?
Merhaba Hale'cim, hoş bulduk. Öncelikle böyle bir şey yaptığın için çok teşekkür ederim. Hem onore oldum hem de inşallah belki birilerinin kalplerine dokunabiliriz. Ben uzman psikoloğum. Hale ile sistem dizimleri eğitiminden tanışıyoruz. Harika bir üç yıl geçirdik hep beraber, bütün ekiple beraber. Çok keyifliydi. Yani hani C V'den şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye anlatmayayım ama genel olarak uzman psikoloğum. Ee, ve bir şu anda daha bir tane kitabım var. Tesadüfen anlaşıyoruz. Hale mumuyla koydu canım. Çok teşekkür ederim. Çoğunlukla pozitif psikoloji ve iletişim psikolojisi üzerine çalışıyorum. Çünkü çoğu psikolojik sıkıntılarımızın diyeyim, yani klinik olmayan sıkıntılarımızın dışındaki psikolojik sıkıntılarımızın iletişim eksikliği, hem kendimizle olan iletişim eksikliği hem karşımızdakiyle olan iletişim eksikliğimizden kaynaklandığını düşündüğüm için böyle bir aydınlatıcı bir kitapta bulunmak istedim. Ki zaten üniversitede iletişim psikolojisi dersi veriyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. <laughs> Şimdi girizgahı böyle yapabilirim.
Kesinlikle. İletişim en çok bildiğimiz şey. Çok da bildiğimiz için çok iyi yaptığımızı düşünüyoruz. <laughs> Hmm, açlığın neydi bu kitabı yazarken? Bunu yazacağım.
Ne neydi?
Açlığın neydi? Ben bunu yazacağım dedirten durum
Ben bunu yazacağım dedirten şey, valla o sıralarda doktora mı yapsam, yapmasam mı arasında düşünüyordum. Ondan sonra dedim ki doktora yapınca da nasıl kitap yazacaksın Begüm? Kitap yaz. <laughs> Valla öyle bir anda geldi açıkçası. Ya şöyle, zaten ben şirketlere eğitimler veriyordum iletişim üzerine. Kişinin kendini tanıması üzerine. Ya dedim hani bir eğitim hazırlarken de bu düz yazı olarak yazsam nasıl çıkacak acaba diye baktım. Bak, baktım çıkmaya başladı. İlk başta insanın, ya iletişim deyince hep karşımızdakiyle olan iletişim zannediyoruz ama asıl önemli olan bizim kendimizle olan iletişimimiz. O yüzden kitabın ilk bölümü neredeyse yarısı kendimizle nasıl iletişim kurabileceğimizi anlatıyor açıkçası. Ondan sonra diğerleriyle olan iletişim, işte yanlış anlamaların altında yatan şeyler, niye yanlış anlamamalıyızı anlatıp aslında hayatımızı kolaylaştıracağımız bir kılavuz gibi oldu. Çoğunlukla kendi yararlandığım metotları yazdım. En sonunda da iş hayatındaki iletişimimizden bahsediyorum. Hepsi denenmiştir. Bizzat kendim tarafından da denenmiştir. O yüzden çok keyif alarak yazdım. Yani motivasyonum en çok başkalarına da dokunabilmek, başkalarının da işine yarayabilecek bilgileri sunmaktı.
Biz birlikte sınıftaydı, sınıfta da beraberdik. Aile dizimi eğitimini birlikte almıştık. İletişim ve aile dizimini yan yana koyduğumuz zaman biz nasıl tesadüf anlaşıyoruz? Aile dizimi nasıl bir kaynak oldu sana?
Çok büyük kaynak oldu zaten. Bu kitap aile dizimi eğitimi biter, bitmeye yakın çıkmaya başlamıştı.
Hatırlıyorum. Evet.
Evet evet hatırlıyorsun değil mi?
<laughs>
Vallahi zaten asıl hani motivasyon da oydu. Aile içinde öyle büyük iletişimsizliğimiz var ki ve aile diziminde de bunları çok gözlemledik. Dizimler sırasında da ki zaten aile dizimini bilenler bile çok konuşulmaz aile diziminde. O duyguların aktarımı bir bakıyorsun aslında kelimeler ortadan kalkınca daha iyi anlaşmaya <laughs> başlıyor insanlar.
Evet.
O yüzden o kelimeleri nasıl doğru kullanabiliriz de önemli bir noktası işin açıkçası.
Peki, bugün böyle iletişim için, şu an mesela dinleyen için bir şey söylemek ister misin? İletişim.
İsterim tabii.
Son olarak.
Kendinizi tanıyın ee, ve kendinizin en iyi arkadaşı olun. En keyiflisi o. O öyle çok keyifli oluyor. Yani başkasını tanımaya uğraşacağınız vakti kendinizi tanımak için geçin ve kendinize karşı hoşgörülü olun. Düşünceler değişebilir, duygular değişebilir. Sonunda insanız. Rahatça sadece gözlemleyin ve sevin.
Çok teşekkür ederim. Harika ben.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim katıldığın için, kitabını da yazdığın için. Ee, biz ne yazarsak çok kıymetli, çok faydalı. Ben okudum, hiç e, işaretlemem, highlightlamam, yaptım. E,
<laughs>
okudum, okudum, geri geri okuduğum yerler var. Çok faydalandım.
Ay, çok sevindim.
<laughs> Umarım bir, bir sonraki e, videomdan da e, arkadaşım Aslı'nın da kitabında konuşmuş oluruz. E, ben böyle beden, zihin, ruh, onlara hitap eden çalışmalar bunlar. E, ne mutlu bize ki bunlarla uğraşıyoruz. E, bunlarla meşgulüz. Bunları ektikçe onlarla ilgili e, sonuçlar alacağız ileride. Kitabın okuyucusu bol olsun. Her şey gönlünce olsun. Böyle bütün kadınlara da erkeklere de ışık olsun.
Teşekkür ederim Aylacığım.
<laughs> Teşekkür ederim Begüm'cüğüm.
Teşekkürler.
Sağ ol katıldığın için.
Ne demek?